Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili üçüncü sınıflarım. Bugün üçüncü ünite değerlendirme sorularını birlikte çözeceğiz. Ders kitabımızdan hemen birinci sorumuz eşleştirme yapın diye söylemiş. kırk dokuzun yedi katı. Hemen yan tarafta çarpalım kırk dokuzla yediyi. dokuz kere yedi altmış üç, elde var altı. yedi kere dört yirmi sekiz, altı da elde otuz dört yapar sevgili öğrencilerim. üç yüz kırk üç yapar. yedi kere seksen yedi. seksen yedi ile yediyi çarpalım. yedi kere yedi kırk dokuz, dört elde. yedi kere sekiz elli altı, dört de burada altmış yapar. altı yüz dokuz yapar. beş kere yüz elli yedi. yüz elli yedi ile yüz elli yedi ile beşi çarpalım. yedi kere beş otuz beş, elde var üç. beş kere beş yirmi beş, üç de elde yirmi sekiz, elde var iki. beş kere bir beş, iki de elde yedi. yedi yüz seksen beş yapar. Evet, burada. otuz dokuzun dokuz katı. Şurada yapalım. dokuz kere dokuz seksen bir, elde var sekiz. dokuz kere üç yirmi yedi. sekiz daha otuz beş yapar. üç yüz elli bir yapar. altı kere yüz on sekiz. yüz on sekiz ile altıyı çarpalım. altı kere sekiz kırk sekiz, dört elde. altı kere bir altı, dört de elde on yaptı. Elde var bir. altı kere bir altı, bir de elde yedi. yedi yüz sekiz yaptı. Evet, o da şu arada. Evet, iki yüz otuz üçün dört katı. iki yüz otuz üçün dört katı. dört kere üç on iki, elde var bir. dört kere üç on iki, bir de elde on üç, yine elde bir. dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz. dokuz yüz otuz iki yaptı. O da şurada sevgili öğrenciler. Çarpma işlemlerinin sonuçlarını yazın demiş. Evet, beş kere altı otuz, altı kere yedi kırk iki, yedi kere sekiz elli altı, dokuz kere sekiz yetmiş iki, dokuz kere iki on sekiz. beş kere sekiz kırk, altı kere altı otuz altı, dört kere yedi yirmi sekiz, üç kere sekiz yirmi dört, beş kere dokuz kırk beş. üç kere yedi yirmi bir, dört kere altı yirmi dört, beş kere beş yirmi beş, sekiz kere altı kırk sekiz, yedi kere yedi kırk dokuz. Evet, çarpma işlemlerini yapıyoruz. Şimdi üç kere yedi yirmi bir, elde var iki. üç kere bir üç, iki de elde beş. iki kere yedi on dört, elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. Topluyoruz. bir, dokuz, üç yapar. üç yüz doksan bir. dört kere altı yirmi dört, elde var iki. dört kere dört on altı, iki de elde on sekiz. bir kere altı altı, bir kere dört dört.
dört, sekiz, altı daha on dört. Elde var bir, dört, bir, bir de elde beş yüz kırk dört. iki kere beş on, iki kere altı on iki, bir de elde on üç. bir kere beş beş, bir kere altı altı. Topluyorum. sıfır, beş, üç daha sekiz, altı, bir daha yedi yapar. yedi yüz seksen. dört kere dokuz otuz altının altısı üç elde. dört kere üç on iki, üç de elde on beş yapar. iki kere dokuz on sekiz, bir elde. iki kere üç altı, bir de elde yedi yapar. Topluyorum. altı, on üçün üçü sekiz, beş daha on üç, elde var bir. yedi, bir daha sekiz, bir de elde dokuz. dokuz yüz otuz altı yapar. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere üç yirmi dört, dört de elde yirmi sekiz. iki kere beş on, bir elde. iki kere üç altı, bir de elde yedi yapar. Topluyorum. sıfır, sekiz, yedi, iki daha dokuz. dokuz yüz seksen. dört kere dokuz otuz altının altısı üç elde. dört kere bir dört, üç de elde yedi yapar. dört kere dokuz otuz altının altısı üç elde. dört kere bir dört, üç de elde yedi yapar. Topluyorum. altı, yedi, altı daha kaç yapar sevgili öğrencilerim? on üç, bir elde. yedi, bir de elde sekiz yapar. sekiz yüz otuz altı. iki kere üç altı. iki kere sekiz on altı. bir kere üç üç. bir kere sekiz sekiz. Topluyorum. altı, dokuz, dokuz. dokuz yüz doksan altı. yedi kere yedi kırk dokuzun dokuzu dört elde. yedi kere iki on dört. dört elde on sekiz. iki kere yedi on dört. bir elde. iki kere iki dört. bir de elde beş yaptı. Toplayalım. dokuz, sekiz, dört daha on ikinin ikisi elde var. bir, beş, altı, bir elde yedi. yedi yüz yirmi dokuz yapar. dört kere altı yirmi dördün dördü iki elde. dört kere beş yirmi, iki de elde yirmi iki. Yine elde iki. dört kere bir dört, iki de elde altı. altı yüz yirmi dört. üç kere sekiz yirmi dört. dördü iki elde. üç kere bir üç, iki de elde beş yaptı. üç kere iki altı yaptı. altı yüz elli dört. üç kere beş on beş, bir elde. üç kere sıfır sıfır, bir elde bir. üç kere üç dokuz. dokuz yüz on beş. iki kere iki dört. iki kere dokuz on sekiz, bir elde. iki kere dört sekiz, bir de elde dokuz. dokuz yüz seksen dört yapar. Evet, kısa yoldan çarpma yapın demiş. Evet, yirmi bir ile biri çarpıyorsunuz. yirmi bir, sıfırı ekliyorsunuz. iki yüz on. Bak, kırk iki yazıyoruz. sıfır ekliyoruz. on dokuz yazıyoruz. Arkasına sıfırı ekliyoruz. kırk üç yazıyoruz. Arkasına sıfır ekliyoruz. Evet, yüz ile çarparken de iki sıfır ekliyoruz. iki yazıyoruz. Arkasına iki sıfır ekliyoruz. altı yazıyoruz. Arkasına sıfır ekliyoruz. iki tane. üç yazıyoruz. Arkasına iki sıfır. sekiz yazıyoruz. Arkasına iki sıfır ekliyoruz.
Burada da sevgili öğrencilerim bir önceki derste zaten bunları da görmüştük. dört bakın on dört tane dört, on beş tane dört. Bakın ne oldu? bir artırıldı değil mi? bir artırılınca ne olur sonuç? dört artar bakın. İşlemi yapmadan sonucu buluyorum. on dört tane dört vardı. on beş tane dört oldu. Bir tane dört arttı. İşlemi yapalım. dört kere dört on altı. Elde var bir. dört kere bir dört beş. Bakın elli altı. dört kere beş yirmi. dört kere bir dört. iki de elde altmış. Bakın elli altı altmış ne oldu? dört arttı. Buraya bakın. üç tane kırk beş, dört tane kırk beş. Ne olmuş bakın bir artırılınca ne oldu? kırk beş arttı değil mi? kırk beş artar. İşlem yapalım. üç kere beş on beş. üç kere dört on iki. Bir de elde on üç. dört kere beş yirmi. iki elde. dört kere dört on altı. iki de elde on sekiz. Bakın yüz otuz beş, yüz seksen, kırk beş artar. Evet. beş tane otuz dört, dört tane otuz dört. Bir tane otuz dört ne oldu sevgili öğrencilerim? Azaldı. O zaman işlem otuz dört azalır. İşlem yapalım. beş kere dört yirmi. iki elde. beş kere üç on beş. iki de elde on yedi. dört kere dört on altı. dört kere üç on iki. Bir de elde on üç. Bakın yüz yetmişten yüz otuz altıya ne oldu? otuz dört azaldı. Bir azalırsa yirmi iki tane iki varmış. yirmi bir tane ikiye düşmüş. Ne oldu? Bir tane iki azaldı. İşlemde ne olur? Bir tane iki azalır. Yazamadım. iki azalır. Değil mi? yirmi iki tane iki, yirmi bir tane iki. Bir tane iki azaldı. iki azalır. İşlem yapalım. iki kere iki dört, iki kere iki dört. iki kere bir iki, iki kere iki dört. Bakın kırk dörtten kırk ikiye ne oldu bakın? iki azaldı. Şenay tanesi iki T L olan kalemlerden sekiz tane alır. Kasiyere yirmi lira verir. Ne kadar para üstü alır? Şurada yapalım. Ya da şurası geniş. sekiz kalem tanesi iki liradan ne yapar? on altı T L yapar. yirmi T L verdiğine göre yirmi lira on altı T L'sini harcadı. Kaç lira kalır sevgili öğrencilerim? dört lira para üstü. yedi. Çiftçi Hüseyin Efendi günde seksen üç kilogram, eşi Emine Hanım günde altmış dokuz kilogram fındık toplar. İkisi beş günde toplam kaç fındık toplar? Öncelikle sevgili öğrencilerim eşiyle Hüseyin Efendi ne kadar toplar onu bulalım. seksen üç ile eşi de altmış dokuz topluyormuş. Topladığımız zaman dokuz üç daha on iki, sekiz altı daha on dört, bir de elde on beş. yüz elli iki kilogram eşiyle birlikte fındık topluyorlar. beş günde dediği için yüz elli ikiyi beş ile ne yapacağız? Çarpacağız değil mi sevgili öğrencilerim? yüz elli iki ile şurada çarpalım. yüz elli iki ile beşi çarpacağız. beş kere iki on. Elde var bir. beş kere beş yirmi beş. Bir de elde yirmi altı. Elde var iki. beş kere bir beş. iki de elde ne oldu? yedi. yedi yüz altmış kilogram ne yaparlar sevgili öğrencilerim? beş günde toplarlar.
Çınar ağaçlarını seven Mehmet birinci yıl yüz yetmiş beş çınar fidan dikti. İkinci yıl bir önceki yıl diktiği fidanın dört katı kadar dikti. Mehmet iki yılda toplam kaç çınar ağacı dikti? Şurada bakalım şimdi birinci yıl yüz yetmiş beş sevgili öğrencilerim. İkinci yıl yüz yetmiş beşin kaç katı kadar dikmiş? dört katı kadar. dört ile çarpıyoruz. dört kere beş yirmi, iki elde. dört kere yedi yirmi sekiz, iki elde otuz. Şimdi üç elde oldu. dört kere bir dört, üç elde yedi yüz. Bakın ikinci yıl yedi yüz tane dikmiş. Birinci yıl yüz yetmiş beş tane dikmiş. Toplayalım ikisini. beş, yedi sıfır daha yedi, yedi bir daha ne oldu? sekiz yüz oldu sevgili öğrencilerim. sekiz yüz yetmiş beş tane ne olmuş? iki yılda toplam fidan dikmiş. Birinci yıl yüz yetmiş beş, ikinci yıl yüz yetmiş beşin dört katı yani yedi yüz fidan dikti. yüz yetmiş beş, ikinci yıl olan yedi yüz ikisini de topladığımızda sekiz yüz yetmiş beş fidan yaptı. Şu kitabın toplam sayfası olsun sevgili öğrencilerim. beş şöyle yapalım. Birinci gün beş sayfa kitap okudu. Kim olsun? Şuraya Ali yazalım. Ali birinci gün beş sayfa kitap okudu. İkinci gün birinci günün yedi katı kadar kitap okudu. Toplam yüz yirmi dört sayfa olan kitaptan kaç sayfa kitap sayfa kaldı diyelim. Yani tam böyle olur. Ali, Ayşe, Veli kimse sevgilerini birinci gün beş sayfa kitap okudu. İkinci gün birinci günden yedi kat fazla e, kitap okudu. Toplam yüz yirmi dört sayfa olan kitaptan kaç sayfa kaldı diye yazalım. Birinci gün sevgili öğrencilerim şuraya yazalım. beş sayfa okudu. İkinci gün beşin yedi katı yedi kere beş kaç? otuz beş sayfa kitap okumuş sevgili öğrencilerim. Toplam yüz yirmi dört sayfa olduğu için kaç sayfa kalır demiştik. Bakın birinci gün beş, ikinci günde otuz beş olduğu için sevgili öğrencilerim ne oldu? Toplam kırk sayfa yaptı. Buna dikkat edelim. Kitabın toplamı yüz yirmi dört sayfaydı. kırk sayfası okunduğu için dört, on ikiden de dört, seksen dört sayfa okunacak sayfa kaldı diye yazarsınız sevgili öğrenciler. Bölme işlemlerini yapın demiş. yirmi dördü sekize böldüğümüzde sekiz kere dört, e, pardon sekiz kere üç, pardon sekiz kere üç yirmi dört. Evet, kırk dokuzu yediye böldüğümüzde evet yedi. yedi kere yedi kırk dokuz sağlamasını böyle yapıyoruz değil mi? sekiz kere üç yirmi dört. yedi kere yedi bakın kırk dokuz bölüneni veriyor. Evet, dokuz kere dört otuz altı. Evet, yirmi yedi üçe böldük dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi bakın. kırkı beşe bölüyoruz sekiz. kırk beşi dokuza bölüyoruz beş. on sekizi üçe bölüyoruz altı. Bakın üç kere altı on sekiz. altmış dördü sekize bölüyoruz sekiz. otuzu altıya bölüyoruz beş yapar sevgili öğrenciler.
Bölmeleri yapalım. sekiz kere beş kırk fazla gelir. sekiz kere dört otuz iki yapar. Çıkartıyoruz sevgili öğrencilerim. yedi kalır. Evet. yedinin içerisinde beş bir kere. bir kere beş beş iki kaldı. yediyi indiriyorum. yirmi yedi. Evet, beş kere beş yirmi beş yapar. Bakın iki kaldı. Cevap on beş. sekizin içerisindeki dört kere. dört kere iki sekiz. Çıkartıyorum. Evet, bir yukarıdan indirince içinde olmayınca buraya sıfır yazıyoruz. Bakın dikkat edin, buna yıldız koyuyorum. İşlemden sonra bakın biri yukarıdan indiriyorum. bir. birin içerisinde iki olmayınca buraya sıfır yazıyoruz. Unutmayalım. sekizin içerisinde altı bir kere. bir kere altı altı. iki kaldı. beşi indirdim. yirmi beşte altı dört kere. dört kere altı yirmi dört sıfır sıfır. dördün içerisinde dört bir kere. bir kere dört dört sıfır. beş indirdik. beşin içerisinde dört bir kere. bir kere dört dört yapar. Kalan bir. dördün içerisinde yedi yok. kırk üçün içerisinde yedi. altı kere olsa kırk iki yapar. Evet, altı kere yedi kırk iki yapar. Evet, kalanımız bir. ikide üç yok. yirmi ikide üç. sekiz kere olsa yirmi dört fazla gelir. yedi kere üç yirmi bir yapar değil mi? Evet, kalan bir. dokuzda dokuz bir kere. bir kere dokuz dokuz sıfır. ikiyi indiriyorum bakın. İndikten sonra olmadığı için buraya sıfır yazıyorum. Kalan iki bölümde on yapar sevgili öğrenciler. Kısa yoldan yapın demiş. Evet, sıfırları atıyoruz. dokuzu bire bölüyoruz. dokuz. Sıfırları atıyoruz. ikiyi bire bölüyoruz. iki. Evet, gitti sıfırlar. sekizi bire böl sekiz. üçü bire böl üç. biri bire böl bir. dördü bire böl dört. yediyi bire böl yedi. beşi bire böl beş yapar sevgili öğrenciler. Şimdi sağlamalarını yapın diye söylemiş. seksen dokuzu dokuza böl. dokuz kere dokuz bakın seksen bir yapar. Sevgili öğrencilerim, dokuzdan bir çıktı, sekiz kaldı. Sağlaması nasıldı? Bölenle bölümü çarpıyorduk. Yani dokuz kere dokuz çarpıyoruz seksen bir. Kalan ekliyorduk üzerine. seksen bire de sekizi ekliyoruz. Bakın seksen dokuz yapar. doksan sekiz yediye dokuzun içerisinde yedi bir kere. bir kere yedi yedi. dokuzdan yedi çıktı iki. sekiz indiriyorum yirmi sekiz. yedi kere dört değil mi? dört kere yedi yirmi sekiz yapar. sıfır sıfır. Bölenle bölümü çarpıyorum. on dört ile yediyi çarpıyorum bakın. yedi kere dört yirmi sekiz. Elde var iki. yedi kere bir yedi. iki de elde dokuz. Bakın doksan sekiz ne yaptı? Sağlamış oldu. Problemleri çözün diye söylemiş. Manav Ali Efendi dört yüz otuz iki kilogram meyve ve sebzenin üç yüz altmış kilogramını sattı. Şu yukarıda önce bunu yapalım. Evet. dört yüz otuz iki. üç yüz altmışını satalım öncelikle. iki kaldı. on üçten altı çıktı. yedi kaldı. Evet. yetmiş iki kilogram kalmış sevgili öğrenciler.
Evet. Kalan meyve ve sebzeleri ihtiyaç sahibi dokuz aileye eşit şekilde ikram etti. Manav Ali Efendi her bir aileye kaç kilogram? Yani kalan yetmiş iki kilogramı da dokuz aileye paylaştırmış sevgili öğrencim. Yani böleceğiz değil mi? yetmiş iki dokuza böldüğümüzde sekiz. dokuz kere sekiz yetmiş iki yapar. Her aileye ne oldu sevgili öğrencilerim? sekiz kilogram eşit paylaştırmış olur. Cevabımız sekiz olacak. Aşçı Mehmet lokanta için altmış kilogram fasulye aldı. Aldı fasulyelerin dört kilogramını evine götürdü. Evet, altmış kilogram. Şurada yapalım. dört kilogramını evine götürdü. Kaç kaldı? elli altı değil mi? elli altı kilogram kaldı. Kalan fasulye bir hafta boyunca her gün eşit miktarda kullanarak tüketti. Bu durumda aşçı Mehmet bir günde kaç kilogram fasulye tüketti? Bakın elli altı kilogram kalmıştı. Bir hafta yedi gün olduğu için eşit olması için yediye bölüyorum. Her gün eşit ne kadar kullandığını buluyorum. elli altıyı yediye bölüyorum. sekiz değil mi? sekiz kere yedi elli altı. sıfır, sıfır. Demek ki her gün sekiz kilogram fasulye tüketmiş eşit bir şekilde. <clears throat> on altı. Cengiz'in yetmiş sekiz T L'si vardı. Cengiz parasını kardeşi İbrahim ile eşit şekilde paylaştı. İbrahim'in payına düşen paranın on beş T L'siyle kitap aldı. Buna göre İbrahim'in kaç T L'si kaldı? Şimdi yetmiş sekiz T L. Kardeşiyle eşit olduğu için ikiye bölüyoruz öncelikle. iki kere üç altı. Evet, bir kaldı. sekiz indirdik. on sekizde iki. dokuz kere. dokuz kere iki on sekiz. otuz dokuz. Cengiz'de ne kadar kalmış sevgili öğrencilerim? Evet, otuz dokuz. ikiye böldük. Bunun on beş T L'si. otuz dokuzun on beş T L'siyle ne almış? Kitap almış. dokuzdan beş çıktı dört. üçten bir çıktı iki. yirmi dört T L'si kaldı sevgili öğrenciler. yetmiş beş kilogram unun beş kilogram paketlere doldurulur. Bir paket un yedi T L olduğuna göre un paketlerinin hepsi kaç T L'ye satılır? Şimdi öncelikle yetmiş beş kilogram un beş kilogram koyalım. Kaç paket yaptığını bulalım. yedide beş, bir kere beş, beş. iki kaldı. yirmi beşte beş, beş kere beş kere beş, yirmi beş. Yani on beş paket var sevgili öğrencilerim. on beş paket olmuş. E her paket on beş paketin her birisi yedi liraya satıldığına göre çarpıyorum. yedi kere beş otuz beş, elde var üç. yedi kere bir yedi, üç de elde on. Yani yüz beş T L'ye satılır sevgili öğrencilerim. Bakın yetmiş beş, beş kilogramlıklara koydum, on beş paket yaptı. on beş paketin her birinde yedi ile çarpınca yüz beş T L'ye satılır. on sekizinci sorumuz. Evet, altı, sekiz ve sekiz yüz on altı sayılarını kullanarak bir bölme işlemi olarak şekilde iki işlem gerektiren problem kuracakmışız sevgili öğrencilerim. Şimdi şöyle Ayşe yapalım. Ayşe sekiz yüz on altı gram kuru yemişin, yani kuru yemişin evet altı gramını yedi.
Kalan kuru yemişleri sekiz arkadaşıyla bölüştü. Her biri kaç gram kuru yemiş alır diye yazabiliriz. Problemi nasıl çözeceğiz sevgili öğrencilerim? sekiz yüz on altı gram. altı gramın yediği için sekiz yüz on gram kalır değil mi kendilerine? Toplam olarak sekiz yüz on gram kaldı. Bunu sekiz arkadaşıyla birlikte bölüşünce sekiz tane arkadaşı var. Bir tane de kendisini saydığımızda ne olur sevgili öğrencilerim? dokuz kişi olurlar. O zaman sekiz yüz on gram kuru yemişi ne yapacağız? dokuz kişi paylaşacağız. dokuz kere dokuz bakın ne yapar? seksen bir yapar. sıfır indirip koyduğumuzda da buraya doksan. Demek ki her biri doksan gram kuru yemiş alır sevgili öğrencilerim. Tekrar ediyorum. sekiz yüz on altı gram kuru yemiş. altı gramını yedi. sekiz yüz on gram kaldı. Bunu sekiz arkadaşıyla birlikte paylaşıyor. Bir de kendisi dokuz kişi. sekiz yüz on gram dokuza böldüğümüzde her biri doksan gram kuru yemiş alır sevgili öğrenciler. Evet, bulmacamızda bir çarpma işleminde çarpılan sayılardan her biri. Çarpmada ne diye söylüyoruz? Çarpımlar diye söylüyoruz değil mi? İşte çarpanlar diye söylüyoruz. Yani şu şekilde dokuz çarpı sekiz yetmiş iki yaptık. Çarpan çarpan burası çarpım. Çarpanları kastediyor her birini diye söylemiş. Yani çarpılan sayı evet bunu kastediyor. İki, çıkarma işleminde elde edilen sonuç. Çıkarma işleminde ne diye söylüyoruz sevgili öğrenciler? Fark değil mi? Mesela üçten iki çıktı. bir kaldı. Buraya fark diye söylüyoruz. üç. Çarpma işleminde bir sayının tekrar miktarı. Evet. E, buna ne diye söylüyoruz? Kat değil mi? üç katı, dört katı. Evet. dört. Çarpma işleminde sonuç. dört. Evet. Şimdi buraya çarpım diye söylüyoruz. Evet. Çarpım diye söylüyoruz. beş. Bölme işleminde bölen ile işlem yapılan sayı. Bakın bölme işlemi bölen işle işlem yapılan sayı kaç sayıyla bölünen değil mi? beş nerede? Evet. Bölünen. Evet. altı. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleri tamamlandı. Oluşan, ulaşılan sayı. Bu da sonuç değil mi? altı. İşlemler bittiğinde bize ne diyoruz? Sonucu kaç diye söylüyoruz. Sonuç. yedi. birden ona kadar tüm çarpma işlemleri evet çarpım tablosunda gösteriliyor. Evet, çarpım tablosu değil mi? Çarpım tablosu. sekiz. Bölme işleminde bölünen ve bölen ile yapılan işlemin sonucu. Evet, bakın şöyle bir işlem bölünen ile bölen işlem nedir? Bölümdür değil mi sevgili öğrencilerim? sekiz bölüm.
dokuz. Bölme işleminde bölünenler artan sayı. Buna da ne diye söylüyoruz? Kalan değil mi? Nerede dokuz? Evet, şurada kalan. on. Çıkarma işleminin işareti, o da eksi zaten. Eksi. on bir. Bölme işleminde bölünen sayı ile bölme işleminde bölünen sayı ile bölme e, işleminin yapıldığı sayı. Bu da nedir? Bölendir değil mi? Burası da bölendir sevgili öğrencilerim. Evet, bu kadar sevgili öğrencilerim. Dördüncü üniteye geldik. İnşallah bir sonraki dersimize oradan devam ederiz. Bulunduğunuz istediğiniz sayfaları yorumlarda yazın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.